Selamünaleyküm. Yoğun ve yorucu bir günün ardından ama gururla herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bizlerin burada yaptığı açıklamalar olsun, devlet büyüklerimizin verdiği sözler olsun, bu sözleri yere düşürmeyecek çalışmaların meyvelerini almış gibi görünüyoruz. Hatta geçen hafta son 5 gün diye açıklamalar yaptığımızda bazı arkadaşlar salı gününe biteceğini nereden biliyorsunuz gibisinden yorumlar yapmıştı. Şükürler olsun Yüce Allah'ım bizi sizlere karşı mahcup etmedi. Hava şartları da son 5 gündür güzel takip etti. Şükürler olsun Allah'ım bizleri mahcup etmedi. Yaklaşık 3,5 ay önce yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu kedi yolundan bir geçiş yapmıştı, kısa da olsa. Ve yarın Avrupa ve Asya kıtalarını birleştirecek olan Çanakkale 1915 Köprüsü'nde tarihi an gerçekleştirilecek. Köprüden Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Çanakkale Milletvekili Sayın Bülent Turan Beyefendi ve genç mühendis arkadaşlarla birlikte gazeteci ordusuyla resmi olarak ilk defa karşıya yürüyerek geçiş yapacak. Ve projede şu andan sonra tabliyelerin montajı, kaynak, peyzaj, özellikle üst yapı çalışmalarına ağırlık verilerek köprümüzün resmi olarak açılış tarihi açıklanacak. Aslında son tabliye bloğunun yukarıya alınmasından sonra tören düzenlenmesi planlanıyordu. Fakat verilen sözler doğrultusunda bütün arkadaşlarda bir baskı oluştuğu kesinlikle gözlerden kaçmadı. Çünkü Sayın Bakan Salı gününü işaret ettiğinden dolayı bu şekilde bir tören icra edilmedi. Nasipse açılışta tabii ki de bu tören icra edilecektir. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tabliyelerin bitmiş olması vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Allah kazalardan, belalardan korusun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Esen kalınız.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.